Bir Yemek Tarifi kanalına hoş geldiniz. Şimdi e, börek yapacağız. Midye böreği diye hazır yufkadan yapacağız. Çökeleğimiz var. Maydanoz, yumurtanın sarısını koyacağız. üç tane yufka. Maydanozları doğruyorum. Tuzu var zaten çökeleğin. İsteyen lor da peynir de kullanabilir. Ben de bu vardı, bunu kullanıyorum. Tahta kullanamadığım için elimde doğruyorum iyice. Şimdi dörde bölüyorum bunu. Yufkalara süreceğim, içine süreceğim yağlı suyu böyle karıştırıyorum. Sosunu koyuyorum. Bir kaşık da çökelek koyuyorum. İsteyen peynir, lor, her şey koyabilir. Bu şekilde kıvırıyorum, bu şekilde alıyorum. Ortadan böyle çekiyorum. Yavaş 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 yavaş. Arasından çıksın, önemli değil. Bu şekilde alıyorum. Evet, şimdi e, yumurtanın beyazını çıkardım, sarısını sürüyorum. Şimdi ben yarısına çörek otu koyuyorum, kızım sevmediği için.
İsteyen koyar. Susam da güzel oluyor. Yeter. Şimdi yüz seksen derece fırın ayarladım. Isıttım önden. Fırına atıyorum. Evet, pişti. Yaklaşık otuz beş dakika falan sürdü. Üzeri kızarıncaya kadar böyle güzel bir şey oldu. Yapanlara afiyet olsun.